Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber yine kupa kasacağız. Destemiz bu. Hadi başlayalım. Bol şans. Elimde tomruk yok. Desteği döndürelim. Adam çok iksir harcadı yani. Bu fıçıya büyü atması bile çok büyük bir başarı. Bakın ben bir tane taret bastım. Çok daha fazla vurdum. Goblin kulübesi basacağım ya. Salla. Zaten adam iksirini bozar. Aman konuşamıyorum. Boş harcayan bir salak. Yani zaten köprüden bir şeyler basmayı çok seviyor. Ben bir tane mezarlık basacağım. Elinde şey de yok. Anamın. Aman amanın. Şöyle kulübe basarsak bence işe yarar, yeterli. Ya böyle içimden diyorum ki bu adam salak, kolayca yenersin. Bir ses de diyor ki şans havalı kaybedeceksin. Ya göt. Bir adım atsa zaten Tomruğa ölecekti. Şöyle bir mezarlık sırf Pekka'yı kesmek için. Elektro büyücü atma. Hay kafanı. Şöyle bir zehir de basalım. Şöyle bir taret de basalım. O Pekka'nın geçmesini istemiyorum bu köprüyü. Amanın. O zaten kendi kendine ölür. Prensesi vurmaya çalışacağım. Ya salla artık ya. Kaybetmek üzeresin Ali. Şöyle bir zehir. Alabileceği onlarca şey için. Aa salak. İyi oyundu.
Bence eşleşme adamdaydı. Eşleşme. <laughs> Bol şans. Fıçı ile başlayalım. Bu adam en azından bir şeyleri biliyor. Zamanında bastı iskelet ordusunu. Ama 7 iksir harcadı. Ben de şövalye mezarlık yapamayacağımdan cezalandıramıyorum. Güzel zehir fırsatı bence, basalım. Fıçıyı döndürdüğümüzde bir şey olmasın. Bir tane silahşör basmak zorundayız. Evet. Çok iksir harcamak istemem ama bastım bir tane fıçı. Sırf o cellatı öldürsün diye taret bastım. Ne atarsa atsın zaten savunabiliriz. Yani öyle düşünüyorum. İksirimiz de olsun. Arkadan şövalye atacağım. Köprüden basaydı bence daha iyi bir verim alabilirdi. Bir ihtimal. Şöyle bir zehir basma, çok değişik bir şey bastı. Böyle. Mini silahşör basıyorum onun silahşörünü kesmek için. Hadi 14 seviyesin. Ölme. Püh kalabanı sıçayım. Tövbe tövbe. Ben seni boşa mı yükseltiyorum? Gıcık ya. Mega şövalyesi daha dönmedi. Ben Tomruk ile onun iskelet ordusunu öldürebilirim ama o benim mini Pekka'mı iskelet ordusu dışında bir şeyle öldüremez. Direkt basıyorum. Of, tamamdır, yetmedi. Ama o silahşör yetecek. Artık yetmez.
Bir tane daha vur. Aslan parçası. Zehir fırsatlarını kaçırmayacağız. Artık zehire kaldık. Gel buraya aslan parçası. Tamam. O mini Pekka'yı direkt cellata atsam da olurmuş. Şöyle bir zehir. Çat. Çok iyi, tamam. Öndeyiz hala. Of koçum benim. Tanklayalım fıçıyla. Atalım mezarlığı. İyi oyundu. Anlamıyorum ya. Ağır destelerde şey olmaz ki birinci. Mega Şövalye birinci destesi var da. O da ağır. Bence o deste de baya kötü. Neyse. Bol şans. Oo, seviyesi bir tane bile düşük olsa öldürmüyor ve onunki 2 düşük. Çok iyi. <gasps> Oh tamam. Şövalyeye bakıyor. Hiçbir vuruş yapamayacak. Bir an çok korktum. Kule canlarını eşitliyoruz şu an. Öyle düşünün. Eşitlenmedi. Şimdi çok kötü oldu. Neyse. Hala öndeyiz. Gel buraya kardeş. O ne kardeş? Of. Tutturamadı. Allah kahretsin. Vurla şu havana. Vurla. Vur. Ya normalde daha iyi atabilirdim zehri kuleyle. Sırf o mızraklardan hasar yemek istemediğim için. Ah, ben. Gel yavru. O yetmez ki. Kuleye vuracak onlar. Ama iksir az. O da iksiri dolmadan attı.
Çok saçma bir buz büyücüydü. Çok çok fazla hasar yedi ve çok fazla iksir harcadı. Köprüden direkt şövalye basıp mezarlık basacağım. Top arabası yeterince iyi tutamaz tek başına. Evet, hızlı vuruyor ama yetmez. Of. Hadi be kulede. Of, kulede taret. Tareti kitlemek çok tatlıydı. O ne, o ne? Yüzünü kapatıyor. Hay. La vurma. La tek başına golü alacak. Vurma. Ananı. Ölüyorum. Ölüyorum. Vurmayın. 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 Canım acıyor. Vurma, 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 vurma. Korkuyorum. Zehir. Hayır. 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 Şansımı kaybettim. Hayır. Nasıl? Ben nasıl kaybedebilirim? Orada çok güzel kilitlemiştim. Zehri defans yerine hata atsaydım kazanabilirdim. Ah. Bol şans. Golden Knight. Ha ha ha. <laughs> Şu an orada ana kule aktivasyonu görüyorum. Çok iksir harcadı. 5 iksir attı fıçımıza. Seviyesi çok yüksek. Artı markasında havai fişekçi var. O yüzden silahşör bastım. Lan ana kuleyi nasıl açamadın? Pok. Özellik mi bassak, mezarlık mı atsak? Özellik daha garanti. Tamam, en azından onu kesecek. Vurma. Oh. Şöyle şövalye basacağım. Duruma göre iksirim aslında at gitsin ya. Hepsi tehlike arz ediyor. Neyse, hepsi öldü.
Vur. O orada vur. Oh. Ya çok kötü ya. 2x'te biraz daha rahatlayacağız. Çok yanlış attım. Bari tanklayalım, boşa gitmesin. Sıçtık sıvıyoruz gibi geldi ama. Özellik basıp savunacak orayı. Aslında çok iksir bastı ya. Özellik artı tomruk. Şöyle köprü zehri. Ananı avradını. Göt. Emindi benim diğer tarafa alacağına. Çok iksir harcadı. Ben köprüden silahşör özellik yaparım ki. Bedava mı onlar? E tamam, fıçı da atarım. Ben oğlum alacağım o kuleyi. Sen çok iksir harcadın. Buradan geri dönüşü yok. İttir. Mini Pekka. La ona da tek at bari ya. Yarısı gitmiş canının. Mezarlık. Tanksız bile bir şeyler yapar ya. Güveniyorum ona. Silahşörle tanklayalım. Fıçı geldi. Özellik. Çünkü o elektrolojiler çok kötü. Amanın. Sıçtığımızın fermanı imzalandı. Ananı kulübe atacaktım. Kulübe. Ah! Ah! Kaybettik. Destemiz iyi ya. Diğer mezarlık desteleri alan vurmak üzere. Benimki tank eritme üzerine. İki tane tank eriticimiz var. Üstüne bir tane binamız var. Açıyor oradan, merak etmeyin. Ya hayır. Geldi göz göre göre Pekka attı. Şöyle atıyorum tersten atmaya çalışırsa bir şey. Bir de silahşör atıyorum. Eğer neydi aynı yönden bir şey atmaya çalışırsa diye. Goblin laneti öldü lan.
Sıra bizde. Amanın. Erir ki benim kiler orada. Aa, aa salak, aa salak. Şunu bir tomruk basalım, mini pekka basalım. Öndeyiz. İkisinin fullendiğinde fıçı atacağım. Ah be, göremedim. O elektro ejderi direkt keseceğim silahşörle. Neden? Ana kulemiz açık. Bizim karşıdaki de neydi? Goblin lanetini atabildiği her yerde atıyor ya. Böyle çok bedava gibi. Sinirim bozuldu. Al kara köpek. Ay ananı, yakalandık. Ana kule bir şey yap. Ana kule. Kızın ölüyor. Ana kule. Yan kule senin kızın ya. Kızını vurdular. Göt. Arkadan kendi yıktı ya orayı. Ortadan Pekka kokusu aldım. Geliyor birazdan. Alın. Hepinize dayanır o. Ben bunu basmazsam kaybederdi o. Onu zaten savunamayacak o. Tersten bastım mezarlak o. Ya bir de 67 çıktı ya. Aman. Tamamdır. İkinci zehir döndü mü kazandık. Ama nasıl oynadım ya. Şöyle erken bir bitiriş yapalım. Ortadan kulübe Boss kokusu aldım. Oğlum düşüş hasarı 200 vuruyor. Oh. İyi oyundu diyorum, cevap versene göt.
Umarım düşündüğüm deste değildir. Eğer düşündüğüm deste ise anti. Oh tamam. Düşündüğüm deste değil. Atla buraya, iki kule de görecek. Ana kule atışılacak. Of. Gelin yavrum siz. Oğlum yapabileceğim en iyi defans yaptım ya. Orada silahşör varken o yıkıcılar ne ya? İksirini bitirdi. Bastım fıçıyı. Bir de özellik basarım. Mezarlık agresif olur. Çok iyi iskeletler vuruyor. Taret vuruyor. Of. Atağı o yaptı, ben bir tane özellik fıçı yaptım. Çok iyi. Ama 2x'e ağzımıza sıçabilir. Aslında aklıma bir taktik geldi ya. Şöyle bassak yeterince geriden. Her saldırıda ortaya bir tane şövalye basacağım. Herkes buraya gelecek. Sonra şuradan silahşör atacak veya şuradan. Ben de oraya mini pekka atacağım. Çok iyi. Biz de normal şövalye basalım arkadan. Binaları zıplatamadığından birkaç saniye kazanacağız. Şöyle bir şey yapsam. Şöyle silahşör bassam. Mini Pekka ya. Allah senin belanı versin. Şaftına tüküreyim. Allah belanı versin. Nereye gidiyorsun? Salak. Ne? Ne? Oh tamam, ana kule çıktı, doğru. Mecburen kulübe basacağız. Hadi lan. Korkan çocuğu olmaz arkadaşlar. Lafın gelişi çünkü ben çocuk istemiyorum. Evlenmeyeceğim. Bakın ayaküstü mega şövalyeyi de kestik. Şövalye kesersen çok epik olur. Aferin. Kimin evladı? Gel buraya evlat. Oh, çok iyi tokatladım ya.
Arkadaşlar, benim destem oldukça iyi. Gelip 2.6'da yenmiştim videoda. Şöyle bir fıçı basalım biz de. Ya hayır, böyle köprü spam desteleri var ya, onlardan oynuyor. Ondan bile hasar almayacağım çünkü burası artık küçük hasarların maçı. Düşüş hasarını bile alamayız. Öyle bir lüksümüz yok. Şöyle bir zehir. Orada ateş ruhunu iyi ki bastı. Basmasaydı neydi? Şey, iki tane daha domuzcuk çıkacaktı. Şöyle bir silahşör basacağım. İkisini de kesecek erken en azından. Bizim de baskı yapmamız lazım. Mesela şu an yaşlı cadıyı çıkardı hemen. Neyse, hala döndüremedi yaşlı cadıyı. Neyse. Şimdi özelliğini basarsa şey basacağız. Neydi onun adı? Zehir. Tamam ya, artık tomruk bassak da olur. Of, çok güzel tomruk değil miydi ama ya? Çok iksir harcadı. Ben direkt basıyorum mini Pekka'yı. Onu zaten şövalyeyle savunuruz. Vay götü kurtlu mini Pekka. Daha vursana. Neyse, öndeyiz. Onu yemedik, çok iyi. Tahmini özellik basacağım. Kesin bir şey basacak. Neyse, tomruk atmayı tercih etti. Şöyle bir zehir. Of, domuzlar zaten artan iskeletlerin gücüyle öldü. Kulübeyi korudum çünkü iskelet fıçısı atacak. Evrimi kullanıyor muydu unuttum ama gerekiyordu. Oha, desteğin hızına bak. Al zehir. Gel buraya yavru.
İyi oyundu. Ben kaybetmem. Kaybedersem ya karşı antidir ya da karşımdaki Muhammed Light'tır. Bol şans. Biz de şövalye basalım. Şövalyeye atlayacak. Sonra da biz arkasından mini pekka atacağız. Şövalye gözük. Neyse ya, vazgeçtim. 1x mezarlığı artı özellik. Amanın. O ne ya? Bilinmezlik avantajını kullandı. Falan. Kaybettik. Zehir böyle öldürse büyücü falan belki. Ama öldüremiyor zaten normalde de. Artı level farkı. Öldürün şu büyücüyü. Büyücü, büyücü ananı domaltacağım senin. Ananı, ananı. Bizim de hatamız var. Agresif oynadık. Ya orada kulem gitmese ana kule yeter bana. Ben geri toparlarım. Tamam, yeterli ya. Az bile hasar yedik. Aynı agresifliği tekrarlamayacağım. Şöyle bir silahşör. Mini Pekka. Çok iksir harcadık yine. Jeton şimdi düştü. Ben bunu buradan çeviremem. İlk kraliyet devi son kraliyet devi olacak. Zaten bait kartı göremedim şu an, hatırlamıyorum. Tomruk sallayalım. Bir şey olmaz. Silahşör özellik var. Silahşör. Hissediyorum şu an kraliyet devi yolda. Amanın. Ölme silahşör, dayan. Mini Pekka. Ya. Zaten yarım saat olmuş.
Videoyu kapatmadan şuradaki sandıkları açalım. 8. Daha 21, 121 tane lazım. Zaten arkadaşlar şu 5 yıldız olunca şu kutu maksimum kaç vermişti en son? 47 vermişti. Bir sezonda bir tane kahraman açamıyorsunuz zaten normalde. Şöyle bir bakalım. Yapacak da pek bir şey yok. Desteği değiştirebiliriz. Asla hazır deste kullanmam. Hep kendi destemi kullanırım. Bunların hepsi bana özgü desteler. Evet. Arkadaşlar yorumlara rastgele bir tane desteği seçin, söyleyin. Yorumlardan seçeceğim desteği. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.